Herkese merhaba. Gaziantep'ten Vakkas Demir arkadaşımıza yaptığımız paket sistem tamamlandı. Ee, buna erken başlamıştık ama araya farklı işler girdiğinden e, Vakkas Demir Bey'in de aciliyeti olmadığından e, toparlaması biraz sonra sonlara bıraktık. Vakkas Bey'e de anlayışından dolayı teşekkür ediyoruz. Sistemle ilgili ufak bir tanıtım yapayım. E, ondan sonra videoyu bitirelim. E, panel gücümüz kırk watt. E, akümüz yirmi dört amper jel akü var. E, sistem sistemle beraber üç tane üç tane led lamba veriyoruz. Bu lambaları bu şekilde buradan da kontrol edebilirsiniz. üç tane marin çıkışımız var. Ee, bir tane harici U S B çıkışımız var. Ee, iki tane telefonu bağlayabiliyorsunuz. Artı sistemin anlık voltaj göstergesini de gösteriyor. Çıkışlar kauçuk kapaklı, marin, toza karşı, ıslaklığa karşı dayanıklı. Bir tane iki yüz yirmi prizimiz var. Vakkas Bey'in elinde kullanmadığı, e, atıl durumda olan ama çalışır vaziyette olan bir inverter vardı. Onu bize yolladı. Sisteme entegre edebilir miyiz dedi. Bizim de inverterli üç yüz wattlık sistemler var. Ona benzettik. O şekilde yaptık. Şunu açtığınızda inverter devreye giriyor ve bu çıkıştan üç yüz watt'a kadar güçleri sürebiliyorsunuz. Yine dahili lambamız var. Evet, içeriğimiz bu şekilde. Akümüz sabitlenmiş bir vaziyette. Hem yukarı aşağı hem sağa sola gitmeyecek hem ön arkaya gitmeyecek şekilde. Şarj kontrol cihazımızı görüyorsunuz. Sigortalarımızı görüyorsunuz. Tüm bağlantı ekipmanlarımız e, ince titizlikle yapıldı. Bu e, Vakkas Bey'in bize gönderdiği inverter. Bunu sabitledik. E, bu şekilde güzel bir sistem oldu. Güzel bir paket oldu. E, Vakkas Bey Gaziantep ve çevre illerde e, özellikle alabalık avcılığı yapan, sevilen, tanınan birisi. E, kendisine güzel avlarda kalmalı ve kamplı avlarda güle güle kullanmasını dileriz. Evet. Buradan da panelin bağlantısı yapılıyor arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. Vakkas Bey'e hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Kendisinden de avlarda kullanırken ki video ve görsellerini isteriz yani. Hayırlı olsun.